Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle gördüğünüz gibi saat altı on mu geçiyor? altıda demiştim işte video gelecek, video gelecek. Video geldi arkadaşlar işte dediğim gibi. Adım ne yapıyorsun lan?
Mehmet Can Cansever. Mehmet Can Cansever.
Ne Mehmetcan Cansever arkadaşlar indirdim. Birinci leveldeyiz. Bakalım arkadaşlar. Zaten biz yani şeyiz. Tıkla ki hani geçeceğim arkadaşlar, merak etmeyin. Ya merak etmeyin, geçeceğim diyorum. Bekleyin. İki dakika sonra geçilecek. Piu, piu. Kaçıncıyım lan ben? Birinci.
İki.
Bir.
Ya bak no iki. İkincisin.
Birinci değil mi? Önümde birisi var, evet. Önümde önümde. Şerefsiz. Gel lan buraya. Gel lan buraya.
Geç hadi.
Geçeceğim kanka.
Aa geçtin şimdi.
Bebeğim.
Neden yavaşladın az önce?
Kanka gaz. Gaz tutmam lazım. Gaz hiç bırakmayacağım. Arkamdan hepsi mal gibi geliyor. Kaç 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 kaç.
Yemin ediyorum son anda.
Yeah. Vallahi. Yes. Evet arkadaşlar, nereye gidiyor? John T. İkinci level. Bir milyon. Artık bin beş yüz milyon oldu. Ne oldu şimdi ki? Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. İkinci level. Mehmetcan adım bir. Bismillahirrahmanirrahim. İlk önce arkaya basacağım. Kırmızı.
Bu oyunun adı, bu oyunun adı ne?
Kırmızıya gelene kadar. Dur, oyunu yazdığımda çıkıyor.
Seni yazsam.
Evet. Dört. Üç.
Motor oyunu.
Üçüncüyüm. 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 İki. İki oldum. İkinciyim. Şerefsize bak. Nasıl geçmiş o?
Bu mu? Seninki bu mu?
Hı hı.
Hadi be, bas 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 bas.
Hadi bakayım bebeğim. Hadi be.
Memelere bak memelere.
<laughs> Evet. Evet arkadaşlar. Biz gidelim şu an. Oha.
Aha birinci.
Ya bebek de bunlar nasıl bebek gibi sürüyorlar. Ama motor dediğim böyle sürülecek. Geliyor. Şerefsiz gibi geliyor kırmızı.
Yenileceksin.
Kim dedi?
Sen.
Hani yenecektim? Birinci oldum.
Ben de izliyorum.
Yükleniyor mu?
Hayır.
Yüklendi.
Değil.
Ya bu oyun bu kadar yeter. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmedik. Şaka yaptım çünkü. Değil mi?
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Samet. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte gördüğünüz olmuş gibi Real Bike Real bir kere Jingo oynayacağız. Arkadaşlar.
Aa. <laughs> Niye geliyorsun Allah aşkına?
Yemekten yeni kalktığım için.
Yanımda da kardeşim var arkadaşlar.
Ee kardeşim.
Mehmetcan. Oo, çöle geldik lan. Basama lan ha. Bas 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 aga bas.
Evet.
Bakın on saniye içinde hepsini geçeceğim. bir, iki, hani hepsini değil yani iki üç tanesini geçeceğim. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şerefsiz. Kestirmeden geldim. Oo, sarılıya bak. Sarılıya bak, sarılı nasıl geliyor? iki, bir. Abi ver. Abim de aynı oynuyor arkadaşlar. Abimin kanalına abone olup like atmayı unutmayın. Benimkine de.
Evet arkadaşlar hemen başladık.
sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç,
Ya siz hiç merak etmeyin arkadaşlar. on saniye sonra dördüncü falanım.
bir. Oha oğlum. Benimki başka. Kaynıyor.
Çekilin önümden.
Kaza yaptım.
Namusuma göz dikmiş.
Lan kırmızı ağzına sıçtım. Siktir lan. Siktir. Bak kavga ediyorum. Bak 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 bak. Bak kavga ediyorum. Oo, yere serdim. <laughs> Sarılıyı yere serdim. Şerefsiz sarılı.
Basmam lazım. Kusura bakmayın.
Ben üçüncüyüm.
Al. Şerefsiz geliyor. Oğlum seninki değişik mi? Ananı bacını.
Yok oğlum aynı.
Ha?
Aynen.
Yendim. Kimse beni geçemiyor. Alfa oldum inşallah. Bir
Ananınki.
neyi?
İkinci oldum.
Ya ananınki.
Hepsi o kırmızılı yüzünden. Kırmızılı o, o yüzünden.
Bak birisinin e, götüne şey yap, daya motorun yani tekerine. Tamam mı?
Götüne.
Tamam mı? Sonra onu ittir, ittir.
Tamam götüne. Tamam senin götüne dayayacağım.
Tamam mı? Onun yanına gel, tekerine geldi, sonra şey yap. Onu bu tarafa, sağ, sol tarafa doğru ittir. Bismillahirrahmanirrahim. Bas bas bas. Bas. Oğlum ya gerçekten bunlar bebek gibi sürüyor. Bak Samet, bak Samet bak. Gördüm ağzına sıçtı.
<laughs>
Of kanka adamların hepsini yatırayım mı lan? Bazen yatıramıyorum. Sıçtım kırmızının ağzında. Lan bas. Bas mavili gelir.
Lan bas! Ananınki ben öldüm.
Ananı bacını. Ananın. Sen ananınki diyorsun ya. Küfür etme Allah aşkına, küfür etme. Ama da abim hani küfür etmiyor ama gaza geldiği zaman bazen küfür ediyor.
Oo! Oo!
Kırmızı şeyin sarının ağzını kırdım.
Oha benimki tekrar baştan başladı. Arkadaşlar benim telefon devirdi.
Ananınki. Kanka ya hayır bak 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 bak. Üç saniye üç saniye lütfen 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 lütfen. Ya dönsene anamına koyayım. Orospunun çocuklar ya.
Ben de üçüncüyüm bu arada.
Ya oğlum. Bas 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 bas. Bas. Durma. Şimdi belanı senin ha.
Birinciyim.
Sonuncu ya. Bitti ya sonuncu ya.
Oldu lan kanka.
Beş şimdi. Kaçıncı? Onuncu dakikaya geliyoruz.
Arkamdan çok pis geliyorlar.
Kim?
Onlar bak kaçıncıyım. Bak kaçıncıyım.
Bir. Ananınki. Ananınki diyor ona.
Çok pis geliyorlar, çok pis.
<coughs> Kanka bas buna.
Ağzına sıçarım, üstüme öksürme.
Hastayım.
Korun arkadaşlar.
Bugün iki gecedir biz saat kaçta uyuyoruz biliyor musun? İster inanın ister inanmayın saat beş altı gibi uyuyoruz.
Sen uyuyorsun.
Ha? İkimiz. Hop telefon oynuyor her şeye. Ama tabii yeni geldiği için.
Arkadaşlar benim sevgilim olduğu için ben sevgilimin fotoğrafına bakıyorum.
Adı ne?
Ceren.
Soyadı.
Yaldız.
Birleştir.
Ha?
Birleştir.
Ceren Yaldız.
Oha ananınki. Oğlum vurma. Aa! Bak ananınki. Oğlum beni geçeceğinizi sen mi? Sıçtım oğlum ağzına. Sıçtım ağzına. Birileri kal. Birileri orada şey yapamıyor. Oğlum çok pis geliyor lan. Hadi hadi sarının ağzını kıracağım arkadaşlar. Bakın şimdi.
Lan oğlum kapatmayın.
Oha ikimiz de gittik lan. O, o, sarıya çarptım dedim, ikimiz de gittik. Üçüncüyüm, keşke bir daha yapmasaydım. Önden yapmayacağım, hep arkadan yapacağım ben. Önden yapmayacağım, hep arkadan yapacağım.
Evet.
<laughs>
Ne oldu?
Yanlış anlamayın ama hani motora çarptım ya. Hani öne doğru gittim. Sarı motor devrildi. Sarı motor geldi, ön tekeriyle benim arka tekere vurdu. Sıçtım orada. Ananınki. Ay ananı bacını. Ya niye bu? Oo, motor niye zıpladı? Ananınki. Sanki gece mi oldu? Ha?
Yok.
Akşama doğru geliyor. Üçüncü oldum. Üç.
İkinci oldum. İkinci oldum.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videomuz bu kadardı. Başka videolar istiyorsanız yorumlara yazın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.